Sağ olun. Diyorum daha kuvvetli diyorum. Çünkü biraz gerginsiniz belli.
Biraz.
Oysa ki yani grubun içerisinde en rahat, en serin kanlı sizin olmanızı beklerim. Niye öyle oldu?
Bilmem.
Özlem Hanım'ın 9100'ü mü?
Olabilir tabii. Özlem Hanım'ın performansı iyiydi.
Etkilemiştir. Müthiş yarıştı. Ama böyle ilk sırada ne oluyor ne bitiyor daha tam farkına varamadı.
Evet.
Ondan dolayı 9100 yaptı. Yoksa sonlarda falan olsa 9800 bile yapar.
Daha iyi yapardı.
O yüzden hafif böyle zayıf yakalamışken ezi verelim.
Tamam.
Tamam mı? Gelsin mi sizin sorular?
Tamam. Gelsin.
Hadi bakalım dört harfliye. Efendim Türkçe karşılığı hiç kullanılmaz ama yılgı olan olağan dışı güçlü korku.
Olağan dışı.
Batı kökenli bir kelime arıyorsunuz. Korku aradığımız şey ama olağan dışı. Mesela kapı kolundan korkma.
Fobi.
Neydi o?
Fobi.
Fobi. İkinci sorularımız ortak konudan geliyor. Şifasını söylüyoruz. Siz bize meyveyi ya da sebzeyi söylüyorsunuz. Buyurun. Tokluk süresini uzatır, saçları güçlendirir, bağışıklık geliştirir, cildi gençleştirir. Sayısız faydaları vardır. Nedir bu meyvenin ismi?
Kivi, erik.
Durdurup mu saysanız? En güzeli.
Kivi, erik, kış meyvesi, yaz meyvesi ne?
Değil, değil. Evet.
Hangisi acaba?
Sayın. Türkülerimizde filan yer etmiş. Yani kivili türkümüz yok.
Türkülerde.
Hı. Ama birkaç tane sayalım dört harflilerden.
Düşünüyorum, <laughs> düşünüyorum. Düşünüyorum. Elma, armut,
Şu aralar tüketilebilecek tam mevsimi, tam mevsimi, reçeli güzel olur.
portakal, ayva.
Ayva 400 puan değerinde. Burada takılsaydık, ayvada takılsaydık garip olurdu.
Ayva yemiştik.
Garip olurdu. Türlü kelime oyunlarına imkan sağlardık. Neyse ki kurtuldunuz efendim.
Evet.
Buyurun yenisi geliyor. Veya ya da bu anlamda kullanılan bir bağlaçtır.
Yahut. Yahut.
Bilmiyorum, siz söyleyeceksiniz.
Yahut.
Ama önce şuna basacaksınız. Yahut. Yenisi gelsin. 5 harfli cevaplar bitsin. Buyurun. Nasıl bir soruymuş? Toplumsal veya mesleki mevkiyi bildiren ad.
Unvan. Unvan.
Şimdi ben evet ya da hayır diyemem size.
Unvan.
Boşuna harcamayın sürenizi. Buyurun unvan. Beni de beklemeyin. Benden 1-2 saniye önce görüyorsunuz.
Tamam.
Buldunuz mu cevabı? Basın durdurun.
Tamam.
Ben soruyu nasıl olsa okurum. Buyurun gelsin yenisi. Koyulaştırılmış üzüm şurubu. Ne ola ki?
Pekmez.
İşte budur.
Bu sayede hızlanıyoruz. Hazır böyle leziz şeylerden bahsederken buyurun efendim. Hem coğrafya bilgisi de ister. Bir muz türüne de adını vermiş olan Mersin ilçesidir Anamur.
Anamur.
Şimdi 7 harfli ilk cevabımızla haşır neşir olacağız ki iki kelimeden oluşuyor bahsi geçen cevap ve iki farklı anlamının ikisi birden sorunun içerisinde. Buyurun gelsin. Hem yavaş iş gören hem can yakacak kadar kuvvetli. İki kelime. Söz dizisi.
Mecazi mi?
İkisi de mecazi.
Yavaş iş gören.
Hem yavaş iş gören anlamına geliyor hem ağır.
Ağır.
İki kelime.
Ağır kan. Ağır can.
Ama o can yakacak kadar kuvvetli anlamına gelmez.
Kuvvetli.
Ağır güzel, ağır hoş. Geriye kaç harf kaldı?
Ağır başta mı acaba? Ağır. Ağırlık. Ağırlık değil.
İki kelime, iki kelime. Can yakacak kadar kuvvetli.
Ağır güç.
Ağır güç mü? O diyor, o.
Ağır.
Hasan abi can yakacak kadar kuvvetlidir.
Ağır top.
Ağır top. Hasan abi öyle şeyler söylemeyin. Hasan
Ağır. Ağır baş.
abi bize bir çakarsa <laughs> bir de yer çakar.
Ağır doğru mu?
<laughs> Gözdenur Hanım.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Heh! Çıktı vallahi. Neredeymiş o ağır?
Sonda.
Çok güzel. Demek ki nesi ağır?
Eli ağır.
Eli ağır.
Boş yere aldık. <laughs>
Bir nefes almadınız da ondan.
Evet.
Ne olursunuz kasmayın kendinizi o kadar. 1 dakika 51 saniye var. Bir şey kaybetmedik. 9 saniye kadar eksiğimiz var. Siz onu rahat rahat telafi edersiniz. Hele ki şu soru basit bir soru.
Vakit kaybettik biraz.
Tamam, telafi edersiniz.
Tamam.
Olumsuzunu arayıp bulmayın Allah aşkına.
Tamam.
Buyurun geliyor. İkili öğretim yapan okullarda öğleden önce ders gören öğrenci.
Sabahçı.
Hah. Var mı bir olumsuzluk? Arayıp bulalım. Gerek yok. Şunu cevaplayalım. Buyurun gelsin. İç sıkıntısı geçirmek veya soluk almayı güçleştirecek ölçüde ağırlık duymak. Bak bütün bu ağırlıklar sizi buldu.
Evet.
Tek kelime.
Bunu almak.
Nedir efendim?
Bunu almak.
Bunu almak efendim. Bir de cevaptan önce şuna bassanız daha da ferahlayacaksınız.
Değil mi? Tamam.
Buyurun yenisi geliyor.
Çok emin olamıyorum ondan herhalde.
Kuşsavar tarım kuklası.
Korkuluk.
Ha!
İyi misiniz?
İyi.
Tamam. 4 tanecik soru kaldı geriye. 1 dakika 24 saniye gibi şahane bir süre var elinizde. 6 tane harf alabilirsiniz. 4 soruda 6 tane harf alabilirsiniz. 9700'e koşuyoruz. 9500 de işinizi görür.
İnşallah.
Değil mi? Buyurun gelsin. Sakladığını, gizlediğini, sırrını belli etmek, ele vermek.
Açık etmek. Açık etmek.
Şimdi orada etmek var. Neden böyle bir şey yaptınız?
Sakladığını, gizlediğini söylüyor.
Neyse ki doğru cevabı verdiniz efendim. 6800 oluyor böylelikle kasamız.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Niye yapmayacakmışım? Buyurun yenisi geliyor. Birine şımarmasına sebep olacak ölçüde ilgi ve yakınlık göstermek.
Şımarmasına.
Yine iki kelime, yine söz dizisi ve yine 9 harfli. Birine şımarmasına sebep olacak ölçüde ilgi ve yakınlık göstermek.
Harf alayım.
Bu çocuğu sen şımartıyorsun. Bu çocuğa
Yüz vermek.
100 veriyorsun. Gayet güzel. 5 harf alabilecek durumdayız. 2 tanecik soru kaldı geriye efendim. Bir tek sondakinden korkuyorum. Şu tek kelimeden oluşan cevabınızı hiç harf almadan ortaya koyacağınıza eminim.
Tek kelime.
Evet, mastarla bitiyor.
Mastarlı.
Şöyle soruluyor. Gelsin bakalım. Yanına eklemek, eğreti olarak takmak, hafifçe tutturmak.
İliştirmek. İliştirmek.
Özlem Hanım tutmayın kendinizi. Bak mesela siz cevabı buldunuz, iliştirmek dediniz. Sonra bir bana baktınız, elinizi havaya kaldırdınız. O sırada Özlem Hanım alkışlamaya başlamıştı hafif hafif.
Evet, bir ses geldi.
Sonra karar verdiniz, bastınız. Zavallım hala alkışlayamıyor. Şimdi durum şu. Elde kaldı 44 saniye. 9600 puana ulaşabilecek durumdasınız.
İki harf mi aldım?
2 tanecik harf aldınız. 5 tane daha alabilecek durumdasınız. Bu son soruda 5 tane harf alır mısınız zannetmiyorum. Otomobil parçasıdır, şudur budur, onlardan biraz ürküyorum demiştiniz. Ama yani o kadar da değil. En fazla 1-2 Gözdenur Hanım çözersiniz bunu.
Tamam. Tamam.
İki kelime unutmayalım. Şöyle soruluyor. Son sorunuz, son cevabınız. Taşıtların tekerlek, yay, amortisör sistemi, direksiyon, fren gibi parçalarına verilen genel addır. Hepsine birden ne deriz?
Süreyi kullanayım <laughs> biraz, düşüneyim.
Tamam, sizden sonra yarışacak 3 yarışmacı var. Ne kadar yüksek puana ulaşırsak o kadar iyi.
Donanım, bir şey.
Tekerlek, yay amortisör sistemi, direksiyon, fren
Bir harf alabilir miyim?
alırsınız. Mesela böyle hani şeyden bahsetmiyor. Marş motoru falan onları söylemiyor dikkatiniz çekerse.
Bir harf daha.
Hiçbir motor elemanı yok yani içinde dikkatinizi çekerse. İki kelime bu arada.
Bir harf daha.
Bir tane daha istedik, durdurduk.
Aslında 2 tane daha alırdık.
Oh.
Buluruz. Gözdenur Hanım.
Bir şey aksam.
Ha! Ha!
Bir şey aksam.
Bunu size sordular ehliyet sınavında. Vallahi sordular.
Düşük aksam.
Düşük değil. Düşük değil. Tekerlek.
Yüzük.
Tekerlek, yay, amortisör sistem küçük de değil.
Küçük aksam. Büyük aksam.
En önemlisi tekerlek. Direksiyon, fren. Ama o yolda yürüyün bakın.
Büyük aksam, küçük aksam, büyük değil.
Büyük değil, büyük de değil, küçük de değil.
Ne?
Nasıl bir aksam ama mesela tekerlek yürür aksam, dönüyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Demiştik ya üçüncüsü.
Ay çok canım sıkıldı.
Dur. Şimdi sakin, sakin olalım. Sakin olalım. Biraz kolonya alayım öncelikle. Heh, azıcık ferahlayın. Ne demiştik? Üçüncüsünde hayır vardır demiştik değil mi? Bu üçüncüsü değil ki. Şimdi bir heves kursakta kaldı. İki heves kursakta kaldı. Üçüncüsü bundan sonraki olacak. Anlaştık mı Gözdenur Hanım? Anlaştık mı? Nefes almıyor, cevap da vermiyor. Siz bir alkış verin bari efendim.
Ben biraz daha kolonya alayım ben.
Bana da biraz.